Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit ve Afra'nın yepyeni olaylı dergiden fotoğraflarını hemen sizlerle de bölüşmeyeyim. Derginin olaylı fotoğrafları için kanalıma geçit edin arkadaşlar. Olaylı görüntüleri sizlere sunmaktayım. Hiç görmediğiniz fotoğrafları dergiden sizlerle de bölüşüyorum. Yepyeni fotoğrafları sizlere de sundum arkadaşlar. Afra ile Mert'in hiç görmediğiniz fotoğrafları, bomba gibi fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Olaylı görüntüleri kanalıma geçit edip abone olursunuz da sevinirim arkadaşlar. Kanalımı kaçırmadan izleyin. Yeni görüntüleri sizlerle de bölüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.